Corpus Sigorta Podcast serisi 2. Bölüm. Sigortacılıkta dijital dönüşüm neden yıkıcı olmak zorunda değil? Dijitalleşme birçok yönetici ve işletme için tedirgin edici bir kavram. Dijital dönüşüm genellikle her şeyi sorgulayan, ulaşılması güç bir nokta olarak görülür. Peki dijital dönüşüm gerçekten böyle bir şey mi? Profesör Nathan Furr ve Profesör Andrew Shipilov, Harvard Business Manager dergisinde bir makale yayınladılar. Makale, dijital dönüşümle ilgili 5 ortak efsaneyi çürütüyor ve dijitalleşmenin gerçek anlamını açıklamaya çalışıyor. Sonuçlar dijital dönüşümün yıkıcı bir etki olmadan gerçekleştirilebileceğini gösteriyor. Gelin bu efsaneleri ve gerçekte olması gerekenleri öğrenelim. Birinci efsane. Yöneticiler dijitalleşmeye uygun bir iş modeli tasarlamalı, hatta değiştirmeli. Araştırmacılar bunun bir hata olduğunu, asıl amacın dijitalleşmenin yalnızca müşteri ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılması gerektiğini belirtiyor. Örneğin bir sigorta şirketi, müşteri beklentilerini karşılamak için dijital enstrümanları ne boyutta kullanıyor? Yeni teknolojiler sayesinde sigortalılar ürünlere veya hasar ödeme süreçlerine ne kadar hızlı ulaşabiliyor? İkinci efsane. Yöneticilere göre fiziksel satış kanallarından dijital kanallara geçilmeli. Araştırmacılar için bu da yanlış bir kanı. Onlar dijital satış kanallarının acente, broker veya banka kanallarıyla birlikte ve entegre şekilde kullanmak gerektiğine inanıyorlar. Üçüncü efsane. Sigorta şirketi teknoloji üreten startupları satın almalı veya bünyesine entegre etmeli. Araştırmacılar geçmişte yaşanan bu tür örneklerin olumsuz sonuçlar yarattığını ifade etmekteler. Doğru olan sigorta şirketlerinin teknoloji üreten firmalarla orta ve uzun vadede işbirliği yapması ve o firmaları teknolojik üretim konusunda özgür bırakmasıdır. Bu strateji sigorta şirketinin optimal teknolojik yatırımı yapabilmesini kolaylaştırır. Dördüncü efsane. Yöneticilere göre sigortacılıkta dijitalleşme tamamen teknolojiyle ilgilidir. Araştırmacılar dijitalleşmenin tamamen müşteriyle ilgili olduğunu iddia etmektedir. Sigorta şirketi için kritik nokta müşterisini anlayabilmesi ve ona özel ürünler sağlayarak elinde tutabilmesidir. Bunu yapabilmesi için yapay zeka bir araç olmalıdır. Yüksek teknolojiye sahip olmak, müşteriyi memnun etmek için yeterli değildir. Önemli olan o teknolojiyle müşteri beklentilerini karşılayabilmektir.
Beşinci efsane. Eski sistemlerimizden derhal kurtulmalıyız. Araştırmacılara göre bu da yanlış bir düşünce. Önemli olan adım adım modernizasyondur. Mevcut eski sistemlerin kısa sürede elden çıkartılması çok fazla risk ve maliyet getirebilir. Bunun yerine sigortacıların eski sistemleri adım adım verimli bir şekilde değiştiren uygulamalar geliştirmesi gerekir. Özetle sigorta sektörü için dijital dönüşümün yıkıcı olması gerekmiyor. Yeni teknolojiler büyük değişimlere yol açar ve bu değişimin temelini müşteri beklentilerinin daha hızlı karşılanması oluşturmalıdır. Yani yapay zeka korkulacak bir varış noktası değil, yalnızca daha iyi hizmet için bir araç olmalıdır. Sigorta şirketlerini daha güçlü kılacak şey, teknolojik devrimlerden çok adım adım gerçekleştirilen teknolojik yatırımlardır. Kaynak Profesör Nathan Furr ve Profesör Andrew Shipilov, Harvard Business Manager dergisi.